Evet arkadaşlar, merhabalar. Bu dersimizde 11. sınıflarda bölgesel ve kültürel örgütler, dünya çapında hem kültürel hem de küresel çaptaki örgütlerin kazanım testini çözeceğiz. Hatırlarsanız küresel örgütler etkisi bakımından 3'e ayrılırdı. Konuya böyle özetçe bir bakabilirsek. Bir, tüm dünyayı etkisi altına alan küresel örgütler, bölgesel bazda etkisiye sahip olan bölgesel örgütler, bir de kendi çevresini etkileyen yerel örgütler vardı. Bir de örgütler kendi içerisinde hani ekonomik mi, siyasi mi tür olarak sınıflara ayrılır. Siyasi örgütler vardı, ekonomik örgütler vardı, askeri örgütler vardı. Bunlar da arkadaşlar örgütlerin sınıflandırılmasıydı. Şimdi soruya bakacak olursak, yani testimize başlayalım. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soruya bakacak olursak aşağıdaki ülkelerden hangisi bu 5 ülkeden biri değildir? Biliyorsunuz ki Birleşmiş Milletler dünyayı küresel etkisiyle oluşturan bir siyasi örgüttür. Birinci Dünya Savaşı'nda Milletler Cemiyeti olarak kurulmuştu demiştik. Sonra İkinci Dünya Savaşı çıkınca hani aslında bir Birleşmiş Milletler, Milletler Cemiyeti savaşları engellemek için kurulmuştu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Ama İkinci Dünya Savaşı'nı engelleyemediği için görevini tam manasında yerine getiremediğinden dolayı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tekrardan ismi değiştirilip yeniden kurulmuştur Birleşmiş Milletler adı altında. Dünyada neredeyse 190'dan fazla üye ülkesi vardır bu kuruluşun. Yani tüm dünya ülkeleri neredeyse buna üyedir. Önemli bir örgüttür. Altında birden fazla organ vardır. IMF'ydi, Dünya Sağlık Örgütü'ydü, UNESCO'ydu, UNICEF'ti. Yani çok Dünya Bankası'ydı. Çok örgüt var arkadaşlar bunun altında. Şöyle söyleyeyim. Şimdi burada yalnız 190'dan fazla üye ülke var. Ama 5 tane üye ülke bunların hepsinden çok farklı bir özelliğe sahip. Nasıl bir özelliğe sahip? Veto etme yetkisine sahip. Mesela diyelim 190 tane ülke bir karar almış. Bu ülkelerden 5 tane, bu dediğim 5 tane ülkeden bir tanesi bu kararı beğenmesin. Veto edebilir yani. Kabul etmiyorum der ve kabul görülmez. Bu biraz haksızlık, adaletsizliktir. Hani Cumhurbaşkanımızın da demişti haberlerde çıkıp dünya 5'ten büyüktür. Yani koskoca 190 ülke 5 ülkeden daha büyüktür aslında ama orada bir ülkenin karar alması diğer ülkelerin kararını yok sayıyor. Bu adaletsizliktir işte arkadaşlar. Neyse, işin aslına baktığımızda bu 5 veto etme yetkisine sahip 5 tane devlet kim? Dünyanın en güçlü devletleri. Rusya, Fransa, İngiltere, Çin ve bir de ABD. Değil mi? En önemli ülke ABD. Ama arkadaşlar Almanya veto etme yetkisine sahip olan bir devlet değildir. Unutmayalım. Evet, ikinci soruya baktığımız zaman ikinci sorumuzda diyor ki Türkiye Birleşmiş Milletler'de 1945 yılında üye olmuş ve üye olduktan sonra bazı ülkelere asker göndermiştir. Evet, Birleşmiş Milletler'e biz 1945 yılında üye olduk. Ondan sonra bazı ülkelere asker gönderdik. Hangi ülkelere asker gönderdik arkadaşlar? Somali'ye asker gönderdik. İngilizler için ABD'de Somali'ye asker gönderdik. Bosna Hersek Savaşı'nda Bosnalara asker gönderdik. Ama Bolivya'da herhangi bir savaş veya bir şey olmadı. Buraya asker de göndermedik. Onun için doğru cevabımız 1 ve 3 bilgi sorusudur bu resmen. Yani yorum istemiyor. Üçüncü sorumuza baktığımızda ise üçüncü sorumuzda diyor ki 1949 yılında Sovyet Birliği'ne karşı Avrupa'nın güvenliğini sağlamak için ABD öncülüğünde 12 devletin katılımıyla beraber bir askeri örgüt kurulmuştur. Bu askeri örgüt aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi eskiden Rusya biliyorsunuz dağılmadan önce Sovyetler Birliği adı altındaydı. Burada birçok Türk devleti bunun adı altındaydı. Ama sonra Sovyetler Birliği dağılıp Rusya kurulmuştur. Yine bağımsız devletler orada kurulmuştu. Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Tacikistan. Devletler kuruluştu ve bağımsızlığını sağlamışlardır. Ama ondan önce daha bunlar devletler kimin altındaydı? Rusya, Sovyetler Birliği adı altındaydılar. Sovyetler Birliği çok güçlü bir yapıydı. Onu söyleyeyim. Şimdi Sovyetler Birliği Avrupa Batı bloğuna karşıydı her zaman. Her zaman karşı durmuştur da. Şimdi Sovyetler Birliği'ni arkadaşlar, Sovyetler Birliği dediğimiz bu birlik önceden Avrupa dediğimiz bu batıya karşı İngiliz'di, Alman'dı, Amerika'ydı, bunlara karşı 1930-1940'lı yıllarda arkadaşlar bir şey kuruluş kurmuştu. Neydi bunun ismi? Varşova Paktı. Askeri bir paktı. Varşova Paktı. Tabii şu an Varşova Paktı yok. Onu söyleyeyim. Sovyetlerin dağılmasıyla beraber Varşova Paktı önemini yitirmiştir. Bu Varşova Paktı varken ABD ve Avrupa'da dedi ki biz de bunlara karşı bir askeri örgüt kurmak zorundayız. Ve neyi kurdular arkadaşlar? Kuzey Atlantik Paktı. Varşova Paktı'na karşı Kuzey Atlantik Paktı. Nasıl okunuşu? NATO'dur bunun ismi. NATO Kuzey Atlantik Paktı askeri bir örgüttür. Bir BM Birleşmiş Milletler, IMF Ve Birleşmiş Milletler'in adı altında kurulmuş bir organdır. NAFTA arkadaşlar Kuzey Amerika'daki ekonomik bir örgüttür. Kanada, ABD, Meksika'nın ekonomisini kalkındırmak için kurulmuş bölgesel bazda bir örgüttür. OECD ise Avrupa'da kurulmuş dünya çapında buna üye olan ülkelerin ekonomisini güçlendirmek için ilk önce bölgesel amaçla kuruldu ama sonra dünyada küresel bir çap kazandı. Küresel bir hale girdi. Evet, dördüncü soruya bakıyoruz. Aşağıdaki OPEC ile ilgili verilmiş bilgilerden hangisi yanlıştır? OPEC neydi? OPEC petrol ihraç eden ülkelerdi değil mi? Suudi Arabistan'dı, Venezuela'ydı, Katar'dı, Birleşik Arap Emirlikleri'ydi. Bunlar neydi? OPEC'in üyeleriydi. Biliyorsunuz OPEC Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde kurulmuştur. Petrol ihraç eden ülkeler tarafından kurulmuştur. Evet, dünyada en çok petrole sahip olan ülkeler kurmuştur bunu. Nijerya ve Cezayir işbirliğine sonradan katılmıştır. Evet, sonradan birliğe katılmıştır bunlar. Ekonomik alanda kurulmuştur bir örgüttür. Evet, çünkü petrol ekonomik bir şeydir. Para kazanmak sonuçta. Örgüt üye ülkeler üzerinde yaptırım gücüne sahiptir. Şimdi arkadaşlar örgüte diyelim ki Suudi Arabistan da üyedir. Venezuela da üyedir. Şimdi Venezuela'da da petrol var. Suudi Arabistan'da da petrol var. Şimdi Venezuela gidip Suudi Arabistan'a yaptırım yapamaz yani. Değil mi? Çünkü ikisinde de petrol var. Bunlar daha çok yaptırımı petrolü olmayan ülkelere yapar. Diğer dünya ülkelerine yapar. Yani kuruluşa üye olmayan devletlere yapar yaptırımı. Fiyatı belirleyerek onlara yapar. Çünkü bunlar dünyadaki o devletlere petrol sattığı için petrolü olmayan ülkeye yaptırım yapabilir. Petrolü olan kendi içindeki üye ülkeye yaptırım yapamaz. D seçeneği doğru cevap. Uluslar arasında petrol fiyatlarını belirler. Arkadaşlar doğrudur. Beşinci soruya baktığımızda ise dünya üzerinde siyasi, askeri ve ekonomik sorunları önlemesi ve tekrar yaşamaması için küresel bölgesel örgütler kurulmuştur. Evet. Hangileri bölgesel faaliyet gösterir? Küresel değil de bölgesel, yani sadece tüm dünya etkisi altına almayacak diyor. Petrol ihraç eden ülkeler OPEC'in bir kararı tüm dünya etkisi altına alır. Çünkü petrol hayatımızın her yerinde ve her ülkede kullanılıyor. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü arkadaşlar, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü Türkiye'nin eşliğiyle Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler tarafından kurulmuştur. Ve gidip de bir Avrupa'yı bir Amerika'yı etkilemez, bir Japonya'yı etkilemez Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü. Çünkü bölgesel bazda Ekonomik İşbirliği Kalkınma Örgütü OECD dünyada arkadaşlar Avrupa'da başlamıştı ama Avrupa'nın dışında birçok devlet buna girerek bu üye ülkelerin ekonomisini canlandırıp kalkındırmak ve dünyada birçok ülke vardır. Asya kıtasına yaklaşık yayılmış, Arap Yarımadası'na yayılmış, Avrupa'ya yayılmış. Onun için küresel bir özelliğe sahiptir. Onun için doğru cevabımız sadece bölgesel olan B seçeneği.
<clears throat> 6. soruya baktığımızda ise diyor ki bu durumda kurulan örgüt hangisidir diyor. 1. ve 2. Dünya Savaşı sonunda birçok ülke ekonomik kriz yaşamıştır. Bu dönemde ABD ekonomik anlamda diğer ülkelere göre daha güçlü bir ülke konumundaydı. ABD bu dönemde kriz yaşayan ülkeler ekonomik yardımlar bulunmuş ve bu amaçla bir kuruluş kurulmaya gitmişlerdir. Biliyorsunuz 1. Dünya Savaşı'nda birçok ekonomik kriz oldu. 2. Dünya Savaşı'nda da oldu. İşte bu ne oldu? Birleşmiş Milletler'in adı altında kurulmuş organlar olan para, IMF'yi ortaya çıkarmıştır. Borç para verme. IMF, Birleşmiş Milletler'in adı altında kurulmuş bir ekonomik örgüttür. Para fonudur bu. Bildiğin para basar ve verir borç ihtiyacı olan devletlere. NAFTA, Kuzey Amerika'daki Kanada, Meksika ve ABD'de kurulmuş o ülkelerin ekonomisini geliştiren bir ekonomik örgüttür. AB Avrupa Birliği, Kİ Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü, İKÖ ise İslam Konferans Örgütü'dür. İslam Konferans Örgütü. Yedinci soruya baktığımızda ise özellikler verilen örgüt hangisidir diyor. Avrupa kıtasının kalkınmasını sağlamak amacıyla kurulmuştur. Asıl amacı Avrupa'yı kalkınma Marshall Planı'nı uygulamıştır. Günümüzde 30 üye bulunan Türkiye'de buna dahildir. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü olamaz Avrupa dediği için. Birleşmiş Milletler tüm dünyadır. NATO askeri örgüttü. Bu askeri değil. Asıl amacı Avrupa'nın ekonomisini kalkınmak diyor. Avrupa Birliği olamaz çünkü Türkiye Avrupa Birliği'ne üye değil. Bu Avrupa'nın ekonomisini kalkındırmak için kurulmuş ama birçok devlet girmiş arkadaşlar. OECD üye ülkelerin ekonomisini canlandırmaya ve kalkındırma amaçlı kurulmuş bir örgüttür. 8. soruya baktığımızda ise özellikleri verilen örgüt hangisidir diyor. 1951 yılında Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu olarak ortaya çıkıyordu hatırlarsanız. Sadece Avrupa'daki Almanya'da özellikle kömür ve çelik topluluğunu baz almıştı. Ama sonra içerisindeki kriterler artarak kuruluşun ekonomik bir örgüte döndü. Daha sonra ise Avrupa Birliği ismini almıştı demiştik değil mi? Siyasal bir bütünlük kazanarak örgüt iyicemen kapsamı genişlemiştir arkadaşlar. Onun için Gümrük Birliği ve benzeri gibi birçok kriter girmiştir işin içine. Bunun ismi Avrupa Birliği'dir arkadaşlar. Bu örgütün ismi Avrupa Birliği olacak. İlk kurulduğunda Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'ydu. Sonra Avrupa Ekonomik Topluluğu, en son ise Avrupa Birliği'nin ismini almıştır. Evet, 9. soruya baktığımızda gelişen 8 ülke, D8 ülkeleri biliyorsunuz Müslüman 8 ülke bunlar. Ekonomik ve ön plana tutarak gelişme Ne diyor? D8 üye ülkeler arasında ekonomiyi ve ticaret işbirliğini ön plana tutarak gelişmekte olan ülkelerin dünya ekonomisindeki konumunu iyileştirmek amacıyla bir kuruluştur. D8 üyesi ülkeler aynı zamanda İslam İşbirliği Teşkilatı'na da üyeliği bulunmaktadır. Üye ülkeler Türkiye, İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır, Nijerya. Arkadaşlar bu kuruluş biliyorsunuz ki 1990'lı yıllarda Profesör Doktor Necmettin Erbakan tarafından kurulmuştur. İstanbul'dadır bu D8'in asıl yeri ama özelliğini şu an yitirmiştir. Tam manada şu an aktif değildir. Bu kuruluş, bu D8'i kurmanın amacı neydi? Gelişmekte olan bu 8 devletlerin Avrupa gibi güçlü devletlere ham madde satışını ne yapmak arkadaşlar? Engelleyip kendi para birimlerini oluşturup para birimleri de üzerinden, dolar üzerinden, euro üzerinden değil de bu para birimi İslam dinarı diye bir dinar basıp bu para birimiyle satmak istiyordular. Tabi buradaki bu üye ülkelerin hepsinin aktif bir görevi vardı. Farklı bir görevleri vardı. Örnek Türkiye yönetici kısmında, misal İran finans kısmında ve benzeri gibi. Ayrıca bu üye ülkelerin ekonomisini güçlendirip kalkındırmak dünya piyasasında. Şimdi baktığımızda diyor ki bu kuruluşla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Üye ülkelerin ekonomisini güçlendirmek amaçlanmıştır. Evet. Asya ve Afrika kıtasında üye ülkeler bulunmaktadır. Evet. İran misal Asya kıtasında, Türkiye Asya kıtasında, Pakistan Asya kıtasında, Bangladeş, Malezya ama Nijerya Afrika kıtasında, Mısır Afrika kıtasındadır. Doğru söylenebilir. Üye ülkelerin tamamı İslam ülkesidir. Evet, üçü de arkadaşlar üye ülkelerin hepsi İslam ülkesidir. Müslüman devletidir. Onun için doğru cevabımız E seçeneği olacak. 10. sorumuza baktığımızda ise uluslararası alanda kurulmuş olan örgütleri küresel ve bölgesel olarak sınıflandırmak mümkündür. Şimdi diyor bu şekilde yapılacak bir sınıflandırmada verilenlerden hangi ikisi diğer üçünden farklı bir grupta yer alır? Küresel ve bölgesel. Şimdi Avrupa Birliği bölgeseldir. Avrupa Birliği bölgeseldir. Birleşmiş Milletler küreseldir. OECD küreseldir. Tüm dünyayı etkiliyor demiştik. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü bölgeseldir. Şu da bölgeseldi. Avrupa Birliği. IMF tüm dünyayı etkiler, küreseldir. Para fonu. Onun için doğru cevabımız 3 tanesi küresel, 2 tanesi bölgesel olan 1 ve 4. Doğru cevabımız B seçeneği olacak.
11. soruya baktığımızda yukarıda verilen hangi örgütün amaçları arasındadır? İslam ülkelerinde işbirliği sağlamak, Müslüman halkın haklarını korumak ve güvenliğini sağlamak. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, İslam ülkeleri dünyada hep baskı ve zulüm altındadır, sömürü altındadır. Bundan dolayı bu örgüt Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde kurularak, başkenti olarak yani örgütün kuruluş yeri olarak Cidde kenti seçilmiştir. Bu örgüt bu üye ülkelerin, özellikle İslam ülkelerinin Avrupa ve batılı güçlere karşı sömürülmesini ve haklarını aramak, sömürülmesini engelleyip haklarını aramak, İslam devletlerinin haklarını aramak, İslamiyet'in adını korumak adlı kurulmuş bir örgüttür. En son hatırlarsanız Filistin, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump Filistin için bir karar vermişti. İsrail'in başkenti olarak kabul etmişti. Hemen onun ardından geçen sene olmuştu bu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye olarak İslam İşbirliği Teşkilatı'nı İstanbul'da toplamıştı. Sonuçta Filistin tüm dünya devletlerini, Müslüman devletlerini ilgilendirir. Çünkü Müslümanların ilk kıblesi olarak bilinir Kudüs. Yani bu gibi sebepler arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın Müslüman devletleri bir araya getirdi. Herhangi bir Müslüman devletteki bir karar. Bu örgütün ismi İslam Konferans Örgütü'dür. İslam İşbirliği Teşkilatı diğer ismiyle, eski ismiyle İslam İşbirliği Teşkilatı'ydı. Son sorumuza baktığımızda ise son sorumuzda diyor <clears throat> G20 gelişmiş ve gelişmekte olan 20 devlet. G20. G20 ülkelerinin liderleri, biliyorsunuz G20 gelişmiş ve gelişmekte olan 20 devlet. G20 ülkelerinin liderleri her yıl çeşitli platformlarda uluslararası finans kurumları ve finansal düzenleme ile gelişme gibi konuları görüşmek üzere düzenli olarak toplanırlar. Zirvenin ana gündem maddesi ekonomi olmakla beraber dünya siyasi ve diplomatik gelişmelerle ilgili toplantılar görüşmektedir diyor. Şimdi G20 bazen bazı ülkelerde işte açıklıyor, işte diyor seneye biz bu ülkede toplanacağız, kararlar alacağız, zirve yapacağız. Bir haftalık bir toplantı yapıyorlar. Bir dahaki sene şu ülkede, bir sonraki sene şu ülkede G20 böyle kararlar alır. Bu amaçla 2015'te, 15 Kasım 2015'te G20 ülkeleri liderleri bir araya geldi. 10. zirveye ev sahipliği yapan ülke hangisiydi? Hangi ülkeyi seçmişlerdi arkadaşlar? Bu bildiğiniz ezber bilgi sorusudur.
15 Kasım 2015'te KPSS'de gelebilecek bir soru, onu söyleyeyim. 15 Kasım 2015'te G20 zirvesi Türkiye'yi tercih etmişti burada. Özellikle Türkiye'nin Antalya kentinde, Antalya şehrinde toplandılar. Zirveyi orada gerçekleştirdiler. Onun için bilgi sorusu olduğu için arkadaşlar doğru cevap B seçeneği. Tekrardan söylüyorum. Antalya kentinde Türkiye'de 2015 10. zirve. Evet, testimiz burada bitiyor. Bir dahaki testimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.